Serinlemiş mi biraz dışarısı?
Çok hem de çok serinlemiş.
Ne güzel esiyor. Ev çok sıcak ya.
Ev sıcak evet Ayşe. Ya bizim evler sıcak nedense.
Çok sıcak yani.
Her taraf açık ama gene de.
Değil mi? Dışarısı bayağı esiyor. Bakayım şöyle.
Bak.
Oh mis gibi.
Değil mi?
Mis gibi.
Evet.
Behçet ve şey yaparız demiştik ama makarna çok meze aldık.
Var meze aldık Ayşe.
Mezelerden böyle bir şey hazırlayayım böyle bir ortaya.
Tamam, tamam.
<laughs> Tamam. Böyle bir şey yapalım.
Yolcularımız burada.
Ha, nerede? Nerede bizim şey? Zümbük nerede?
Zümbük bence içeride Ayşe'cim.
Dur bakayım ben bir onu kovalayayım içeriden. Zümbük. Zümbük, zümbük. Yok değil, burada e, kızıyla kardeşi var.
E, nerede o zaman bu? Enteresan.
Ya da üst kata çıktı. <laughs>
Jojo burada durduğuna göre.
Üst kata da çıkmış olabilir.
Ayşe şu neydi onun ismi?
Hangisi canım?
Şu bak kağıt gelmiş ama o çiçekler, o, o kökler galanın, galiba biz galaya artık pazardan para almayacağız.
Ha şey e, gala.
Para vermeyeceğiz galaya. Ne dersin?
Öyle gözüküyor. Çok güzel tuttular bunu. O son e, ne zaman? Bir iki ay falan oldu. Susuzlar. Biraz su vereyim şunlara bir de.
Su ver hadi. Bu rüzgar kurutuyor galiba.
Hmm.
Puf. Ha, Zümbük burada arkada.
Ha nerede?
Zümbük şurada.
Nereden bir yerden geldi o zaman.
Dolanıyor aşağıda. Büyümeye başladı.
Bunlar bayağı yaprak verecek bence.
Bence çiçek de verecekler bunlar Ayşe.
Ya çiçek bir dahaki sene.
Ve gelişecekler galiba değil mi?
Çiçek bir dahaki sene evet.
Bir dahaki sene Eylül, sonbahar mı bu?
Ee, yok ilkbahar.
Ha, ilkbahar.
İlkbaharda alıyoruz ya pazardan hep.
Anladım. E tamam o zaman. İlkbahara hazırlık yapıyoruz. Galacılar üzülsün sonbahardaki. Şey, ilkbaharda, pazardaki. Evet, bu akşam ne yapıyoruz? Ha, baş köşeye oturmuş annesi.
Ay sana bak ya Allah'ım ya Rabbim.
Oradan kaçıyor, içeri giriyor.
Ha? Bunu, <laughs> bu bizim şey. <laughs> Ee, geçen yıl değil ondan evvelki anneyi demin gösterdik burada.
Şurada, şurada. Yeni hamile.
Bizim e, annesi bu, yani bunun annesi e, bizim e, balkona, çatıya hatta balkon bile değil altı tane yavru doğurdu.
Şu çatıya.
E, annenin de annenin de ilk hamileliğiydi.
İki tanesi yaşıyor değil mi?
E, dolayısıyla biz çok şey yaptık yani yavrularına sütü yetsin. Anne kendisi küçücüktü zaten. Özel mamalarla falan besledik onları iki yaz önce. E, Bunun biraz uzun sürdü hamile kalması. İşte şeyde ne zaman doğurdu Zümbü'yü?
üç dört aylık falan bu.
Dört ay önce falan herhalde doğurdu.
dört aylık. Şimdi bazen Jojo'nun Jojo'ya sürtünüyor, bazen korkuyor.
Onun için buna şey diyoruz, Zümbük bizim ilk torunumuz aslında. Onlar çocuk diye dersek Zümbük de ilk torunumuz. Şunu atayım da elimde kal.
Erkek torun bu.
Erkek torun. Tek kardeş doğdu zaten ya da tek kardeş yaşadı onu bilmiyorum.
Ya o yüzden zaten bizim eve girmek istiyor, bize mırıldanıyor.
Ha, o da bizim şey.
Yani kardeşi olsa oyalanıp gidecekti.
İlk torun yani kardeşi olmadı maalesef ya da öldü biz bilmiyoruz. Yani anne bize tek başına getirdi.
Tek getirdi onu.
Hatta Instagram'da hatırlarlar, şöyle küçücüktü, gözleri çok şeyliydi. Böyle yakalıyorduk zorla, gözüne kremler falan sürdük. Şimdi cin gibi oldu gözler. Gel bakayım. Gel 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 gel. Cin gibi oldu gözler. Gözler cin gibi oldu bak. Oh.
Hiç sevilmez. Hiç sev- sevmez annesinin öpmesini.
Gözler cin. Evet. Evet.
Değil mi? Bir tek bana gelir, sürünür.
Çünkü anne öpüyor onu değil mi? Çap diye öpüyor annesi. Evet, sen keyif yapmaya başla istersen, ben şu mezeleri hazırlayayım yavaş yavaş.
Yardım etmemi ister misin?
Yo, buradan şey yapayım.
Tamam canım. Tamam. Başladı.
Hmm. Bugün şu mezeleri. Sen bunları şey yapsana, şu bizim bir meze tabağı var ya, onu getirsene, ona koyalım.
Kare olan mı?
Ha, kare olanı, ona koyalım bunları.
Tamam.
Sen şarabı zaten koymuşsun, havalanıyor şarap.
Tamam canım. Kaç tane getireyim ufak?
E, dördünü de getir. Dört parçamız var burada.
Peki şöyle koyayım ben. Şöyle ve şöyle.
Hmm.
Bunun içine mi konuyor bunlar?
Evet öyle.
Sonra koyacağım herhalde.
Şuradan şey yap.
Bir de burada
Ha, bir de sen Behçet biraz ondan yıka.
yıkayayım.
Biraz da şey yıkasana. Ee, ne aldık?
Biraz.
Bir de kiraz aldık.
Biraz. Tamam.
Birazcık da kiraz yıkarsan.
Tamam.
Ben de şunları.
Kirazla şeyleri aynı kabın içine koysam ne olur?
Olur olur.
O zaman
Yani ben onları sonra başka bir şey alacağım ama.
beyaza koyuyorum.
Şu, şunu da yıka istersen. E, elekte yıka.
Hı. Tamam.
Ben sonra onları başka bir kaba alacağım. Çok güzel süslemişler de ben bunu bozdum şeyini. Bu neydi?
Neydi o? Hangisi o?
Şu.
Ya bir Arapça bir ismi var bunun ya şeye. Değil mi? O değil mi o?
Hmm, güzel.
Hmm. Oo, çok güzel.
Çok başarılı.
Bu kadar yeter mi?
E, bir üç dört tane daha al.
Peki.
Ondan sonra Çok güzel gözüküyor. Bunların yanına ekmek kızartacağım.
Tamam. Çok koyma Ayşem.
İşte evet, beşe tabakları şey yapayım. Sonra istediğimizden alırız gene.
Tamam.
Bir de şeyimiz var. Datça'nın meşhur kabak çiçeği dolması.
Kabak çiçeği dolması.
Bunu da e, sabah erkenden e, topluyorlar hemen. Ondan sonra yani siz de pazardan alıp hemen doldurmanız lazım. Çünkü şeyler e, soluyor.
Yani kalmaya gelmiyor. Çiçekler değil mi?
Çiçekler soluyor. Onlar solmadan şey yapılması lazım. Evet, dağıtıyor muyum biraz? Tam bir yaz yemeğidir bu.
Şu en son yalnız bana tattırdığım var ya, harikaydı Ayşe.
Oo evet, onu ben de çok beğendim. Yani sürpriz oldu o.
O alırken e, bugünkü videomuzda yazıyor, e, konuştuk, ismini söyledik ama
Ha evet, şeyden aldık bunları biliyorsunuz. Ee, Aktur. E, bu videoyu bugün yayınlamayız herhalde. Yarın ya da öbürsü gün yayınlarız ama hani bugün günlerden Cuma.
pazartesi yayınlarız. Cuma. Evet.
<laughs> Cuma Aktur pazarından aldıklarımızı hazırlıyorum. Bunlar tamam.
Peki bir de çiğ köfte vermişlerdi bize.
Ee, aa çiğ köfte evet.
Şurada. Onun için başka bir tabak mı lazım?
Şuradan başka bir şey alayım ben onu.
Tamam.
Recep, yemek mi yiyorsun?
Evet, ona koyalım.
Ben yalnız şey, senin çiğ köfteni çok beğenirim biliyorsun. Bu gerçi etsiz çiğ köfte. Biz etli yapıyoruz. Et, etlilerin satılması yasak galiba.
Yasak. Evet abi.
Fakat bunu da yani çok beğendim ben. Şey e, yerleştirirken şey yaptım, bir tadına baktım.
Bakalım. Baktın mı?
Hmm.
Hmm. Aferin sana.
Çok başarılı.
Humusu merak ediyorum bir de ben.
Humus almadık Behçet.
Aldık, verdiler bize.
Humus almadık.
Kız verdi ya, hediye ediyorum dedi.
Aa. Yok işte bunu şeyi verdi, bunu verdi.
Humus dedi, orada videoda da var.
Peki ben o zaman eksik mi çıkardım? Dur bakayım dolabın içine.
Ben oraya eğilemiyorum şimdi, kameradayım ya.
Tamam tamam, ben bir şey yapayım şimdi.
Kız dedi ki humus yaptım dedi ya.
Bakayım ama sanki bu kadar gibi.
Kocası. Öyle mi? Allah Allah.
Bak sana şuradan şu elimle vereyim.
Heh. Ha, güzelmiş hakikaten. Ve biz acısını aldık.
Evet. Acılısı da bence güzeldir. Değil mi? Buna biraz acı olsa.
Tahminen ama yok, biz acısız yiyelim Ayşe be.
Ama bizim yaptığımızda daha acı oluyor, senin yaptığında biraz daha.
Ben daha acılı yapıyorum. Ama gene de normal e, çiğ köfteye göre acılı yapmıyorum.
Onun için biraz
Çok başarılı.
çok başarılı.
Aferin onlara.
Hmm, okey, tamam. Bunlar tamam.
Sen sonra bir e, balkona baksana bir. İşte balkon nereden çıktı? Buzdolabına acaba unutmuş olabilir misin?
Ha, şeye bakayım. Aa, evet varmış.
Var tabii canım, biliyorum ben.
Hadi bakalım. O humusu merak ediyorum. Eğer benim istediğim gibi şeyliyse, e, sen söyle, sarımsaklıysa harika.
Doğru diyorsun, varmış. Doğru diyorsun.
O ne? Ha o
Biraz süs domatesi. Neye koyarız bunu?
neymiş? Süt domatesi mi diyor?
Süs süs.
Süs domatesi.
Yani yeniyor tabii de. Zümbükçüm.
Zümbük tam ayağımın altında çekerken geri geri yürüp de çekerken.
Bunları tabii ki masaya çıkartamıyorum şimdi onlar oradayken. Biz oturunca şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Ee, ha şeyi koyacağım.
Bakalım nasıl çıkacak. Zümbük ne işin var burada? Bakın Zümbük burada efendim. Her şey maydanoz oldu. Biz elimizle yaptık ama bunu. Onun kabahati yok.
Evet, değil mi çocuğum?
Onu zaten Jojo öyle bakıyor. Niye yüz veriyorsunuz buna der gibi.
Değil mi çocuğum? Sen bunlara mama verdin mi? Bize mama verelim aslında, belki şey yaparlar biraz.
Vermedim.
Rahat bırakırlar.
Bizi evet serbest bırakabilirler.
Evet, bu da böyle.
Şimdi lezzetine bakma şansım var mı? Azıcık ver bakayım. Tabii sarımsağı bize göre az.
Bir de biraz kuru mu? Biraz zeytin.
Evet, bizim yaptığımızdan daha kuru, evet.
Biraz zeytinyağı şey yapayım mı üzerine?
Biraz zeytinyağı koy istersen. Anne girme. Anne girme içeri. Anne sakın girme. Bir de içeride doğurmaya kalkma lütfen. Hadi anne lütfen. Git yavrucuğum. Doğur doğurduktan sonra bakarız gene seninkine.
Başka zeytinyağı isteyecek yok herhalde, değil mi?
Yok, bir tek onun zeytinyağı çok zayıf.
Evet. Evet. O biraz yani bizim şeyimize göre belki doğrusu budur da bizim şeyimize göre biraz kuru olmuş o.
Ee, ona zeytinyağı belki. Yani biraz da e, sarımsağı az bize göre.
Yani zaten ama şey dışarıda satılan her şeyin piyasada, çünkü herkes sarımsak sevmediği için o minimumda oluyor sarımsak.
Genelde piyasada, değil mi? Evet. Evet, ben de getireyim. Ben sofraya geçeyim mi? Nasıl?
Sen evet yani evet geç otur çünkü şey, <laughs> kedi bekçiliği yapman lazım.
Götürüp geçeyim. Ben burayı sen nereye istiyorsan.
Şöyle bir ayırdım, nasıl ister böyle geç ya da yani ya da öyle geçebilirsin, tamam.
Hayır yok, böyle böyle iyi yapışın işi. Sen nasıl istiyorsan. Şöyle koyuyorum. Bu bizim ikimizin ortasına gelsin. Sonra e, şu şarapları da şarap şişesinde işte karafati diyelim ona. Onu getirelim koyalım. Başka ne var?
Bunları vereyim, sen otur.
Tamam.
Allah koşturup yine girdi içeri.
Yine bu o, o aramıza girsin.
Neyimiz eksik şu anda? Ha, ekmekleri kızartayım. Ekmekleri demin şey yap.
Ekmekleri kızartacağım.
Ekmek kızartayım.
Ben e, duvar dibi miyim, bu taraflıyım?
Ne istersen.
Duvar dibi oturayım ya. Şöyle oturayım bakalım. Oh.
Bu akşam hava fena değil ama.
Evet, güzel esiyor ya.
Değil mi? İyi iyi. Kaç zamandır bu kadar şey.
Şey diyorum, havadan şikayet etmeyeceğim, etmeyeceğim diyorum ama yani bu sene Haziran çok kötü başladı.
Bu sene hem de nasıl kötü başladı?
Haziran'da biz normalde böyle hele bu saatlerde böyle nasıl diyeyim belki bir saat sonra üzerimize falan bir şey alıp oturmamız lazım. Ama şey yani sıcak, çok sıcak.
Sıcaktı çok. Biz ta Ağustos'tan önce klima yakmazdık Ayşe ya.
Evet, hem aşağıda hem yatak odasında klima yok.
Evet.
Ah pardon, çocuğum çok özür dilerim, çok özür dilerim anneciğim. Gel, gel gitme yola.
Gel çocuğum gel.
Gel, arabalar bak geçiyor. Özür dilerim, gel.
Gel kızım gel.
Bizim şey, bütün şey burada çocuklar. Ee, tamam, ekmekler oluyor Behçet'im.
Tamam vallahi ben yemek yemeden içmeyi sevmem ama birer kadeh içelim ha.
Güzel. Çok başarılı. Benim sevdiğim.
Bunu nereden aldık acaba hatırlamıyorum ama güzel şarap.
Yani şimdi o kadar değişik değişik yerden topluyoruz ki bu güzel bu güzel diye nereden, bir daha nereden şey yapsam.
Evet. Biz de şey yapmıyoruz, çetelesini tutmuyoruz. Çok sık yer dolaşıyoruz. Ve saat kaç? Ben <laughs> eskiden bu saatlerde maç olurdu biliyorsun.
Maç var mı bugün?
Ama maç yok.
Ne zaman bir şey mi ara mı verdiler?
Ara verdiler. Yarın e, akşamdan başlıyor gene. E, bizimkilerin maçı salı günü.
Şeyin maçı ne zaman peki? Bizimkilerin maçı ne zaman? Ha, ben şeyde olacağım. İstanbul'da. İstanbul'da zannediyorum.
İstanbul'da olacağım. E, ama enteresan bir söyleyeyim, artık ben de futboldan artık yani o kadar çok seyrettim ki Ayşe.
<laughs> Sen şeyi
Futbol, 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 futbol. Ha, yani
sen hiç şey düşün.
ben severim biliyorsun ama biraz şey geldi. İkrah ettim biraz çünkü e,
Peki hadi bakalım şey yapalım şimdi. Sence kim kazanacak? Ben ben hiçbir şeyde Avrupa Kupası'nı kim kazanacak?
Avrupa Kupası'nı mı?
Ha.
Ben e, Almanya'yı çok e, güçlü buluyorum. İkincisi, ikincisi de İngiltere'den çok umudum yok. E, Fransa diye düşünüyorum. Avusturya salı günkü rakibimiz yalnız gizli bir mucizedir.
Ha biz şeyle <laughs> benim o kadar haberim yok ki Avusturya ile mi oynanıyor?
Avusturya oynuyoruz ama Avusturya son Hollanda maçını seyrettim.
Ha tamam.
E, İnanılmaz bir maçtı.
Şeyi yendik onu biliyorum. Kimi yendik? Onu biliyorum dedim.
E, Çekya'yı.
Ha Çekya'yı yendik tamam.
Çekya'yı yendik. Çünkü bu seferki takımın kadrosu doğru kadroydu. O yüzden yendik.
Ben hiç yani şey değil. <laughs> Zaten şey yani milli takımımız tabii ki kazansın oley ama ben futbol futbol sevmiyorum ya yani.
Ya tabii canım, milli takımımız.
Ne yapayım sevmiyorum hiç yani.
Ya biliyorum sevmediğini Ayşe'cim yani sen ya ben ruhumu vereceğim neredeyse.
Sen çok seviyorsun biliyorum ama ben sevmiyorum yani. Ne yapayım? Sen ruhunu vereceğim doğru diyorsun.
Şimdi ama artık yani ben de sıkıldım. Şu olimpiyatlar ne zaman başlayacak onu bilmiyorum. Biliyor musun?
Olimpiyatlar herhalde şeyde. Ne zaman bitiyor bu şey?
Temmuz'un sonunda mı?
Avrupa Kupası ne zaman bitiyor? Onu denk getirmemişler.
yirmi altı mı? yirmi
O kadar uzun sürüyor mu? Bütün Temmuz boyunca mı sürecek?
Tabii tabii. Temmuz'un tamamını
Aa, e son on altıya olmadı mı ya?
son on altı başladı ama onların aralarında var.
E sek...
Sonra son sekiz son sekiz arasında maçlar var.
Ha, sekiz de... Ha.
Sonra son dört arasında var.
Hmm.
Sonra final var. Bunların arasında iki gün, iki gün.
Bitmek bilmiyor yani.
Merak etme, en azından bir hafta boyunca olmayacaksın ama eğer kardeşin seyretmeyi seviyorsa maç, İstanbul'da da seyredeceksin.
Olursa şeyi ben de seyrederim canım. Yani Türkiye maçını seyrederim de.
Evet, ben bunları aldım akşam. Bunu koyayım.
Afiyet olsun.
Evet, bu akşam da böyle olsun. Aktur'dan e, meze, e,
Evet. Daha evvel de ben hep alırdım. Bir de ya bugün sağ olsun biz, ben aslında niyetim şeydi, biliyorsun sana da makarna sözü verdim.
makarna.
Bir iki meze olsun. Geçen sene de çok alıyorduk, şey yapıyorduk. O ya bunu da tadım, bunu da tadım diye bir iki bir şey daha verdi yanında. Dedim yani bunun yanına bir de makarna yapsak fazla olur.
Merak etme yani. Yarın yapacağız. Hiç heyecanlanma, hiç şey, üzülme yani. Makarna olmuyor diye üzüldüğünü biliyorum. Üzülme karıcığım benim, lütfen. Burada kim var? İçeride termometre kapalı zeytin var.
Zeytin. Ha demek şey olimpiyatlar ay sonu başlıyor o zaman.
Ay sonu başlıyor. Bizim kızları merak ediyorum olimpiyatlarda.
Ha ne kadar. Ay evet ya ben de evet.
Benim için çok önemli. Mesela benim için futboldan daha önemli şu anda. Kızların başarılı olması.
Yani ben bilmiyorum geçen seneki form durumlarına göre ben bayağı şeydim yani hani
Çok sakatlar Ayşe.
aa orada telimiz yırtılacak. Yani e, madalya kesin altın olur falan diyordum ama biraz o sakatlıklar şey.
Bu sene çok sakatlık var. İnşallah o sakatlıklar da üç hafta var.
Aa aa
Düzelir. Ayşe bunu eve bile almayalım. Bizimkileri dövmeye kalkacak ya.
evet zeytini kaçırıyor oradan. Zümbük.
Zümrüt bak, eve girme şansını kaybediyorsun. Böyle kavgacılık bizim evde yoktu. Ona dal, buna dal.
Aa bak koşup koşup gidiyor ona.
Yok Zümrüt. Vallahi kaybediyor şansını. Almam yani.
Hayır hayır.
Ben böyle e, mevcutlara da ha, mevcutlara dalıyorsa almam yani.
Zeytini kovaladı içeride.
Vallahi bak.
Yok zaten şey ya Behçet.
Almıyorum hakikaten ya. Ayşe yedi kedi var ya. Ne yapacağız? Bunu burada burayı kapayacağız ya.
Buna bakarız canım.
Kışın içeri alırız.
Evet.
Geceleri içeride kalır. Kış aylarında e, en azından soğuktan bir şey olmaz ama öyle yapalım. Hakikaten almıyorum ya. Çok seviyorum bu eşeği ama almıyorum.
Ben de çok seviyorum da. Onun yalnız şeyini yaptıralım. Sonbahara girerken karma aşılarını yaptırıp ama.
Aşısını yaptıralım.
Çünkü geçen sene çok öldü ya şeyler, yavru kediler.
Hiç ummadığımız kediler öldü değil mi?
Değil mi? Bir anda yani üç dört gün içinde bütün bir yaşın altındaki yavrular gitti.
Ha, Artı şey gitti, kelaj gitti.
Kele, ama o da işte bir yaşın altındaydı hepsi.
Hmm.
Kelajda geçen yaz doğumlu.
Geçen yaz doğmuş. Esasen geçen sene bu zamanlar bunun gibi doğanlardan biri galiba.
Yani bir yaşın altında ben öyle diye düşünüyorum.
Hmm.
Bir yaşın altında kalmadı geçen sene bir salgın oldu herhalde.
Uyuyorlar. Ha.
Ya koşturuyor orada. Arabalara marabalara binse bari.
Başına umarım bir şey gelmez.
Hocam,
Hı. Pardon, ağzım doluyken konuşuyorum.
biz bu video...
Peki şey ne zaman? Şey biter bitmez.
Ne
Hmm. Ama fut- futbol biter bitmez olimpiyatlar başlıyor. Bir de Wimbledon var. Wimbledon ne zaman?
Wimbledon bu ayın içinde başlıyor. Ben futbolun olduğu yerlerde Wimbledon seyretmek istiyorum. Çünkü Wimbledon, değil mi?
Ha, ben de tabii ben de.
Yani gece maçı olmayacak mesela Wimbledon'un. Gündüz maçları var.
Evet.
Gündüzleri on altıda maç yok artık Avrupa Kupası'nda. on dokuzdan sonra var. Ama gündüz de Wimbledon var. Tarihi sana söyledim dün ama unuttum Ayşe.
Hadi ya yazmayayım. Aa, bak gene gitti oradan zeytine pıtlıyorsun ya.
Zümbük, bak eve girme şansını kaybediyorsun gittikçe.
Zümbük. Zümbük. Zeytine taktı kafayı biliyor musun?
Oradaki ev, evet oradaki evdekiler kutsaldır. Sen dağdan gelip bağcıyı kovamazsın. Almayabilirim seni. Ben hiç sevmem bu işi. O ben bunu almayacağım.
Yok zaten eve almıyorum canım. İşte burada bu kapalı balkonda çok soğukta.
Yani içeride kalsın.
Hayır, hayır. Kapalı balkonda kalır işte çok soğuk havalarda.
Evet, orada kalsın şimdi onun başına bir. Geceleri zaten köpekler dalıyor kışın. Gece de burada tutarız.
Öyle yapacağız artık.
Kışın zaten kapatacağız bu bölümü.
Hmm.
Cam olursa.
Evet.
Öyle olsun. Ne yapalım? Bir Allah'a ısmarladık diyelim mi ya?
Evet, yani böyle bir şey <laughs> geldiklerimizle şey yaptık. Ben haftaya olmayacağım. Ya bir de bu yazın aslında şey çekemiyoruz yani.
Evet.
Sinan.
Sıcak.
Çok sıcak. Bizim en verimli dönemimiz, ben hep söylerim, kış ayları.
Bir yerlere gidemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Evet, Temmuz, Ağustos şu anda şey yani. Hmm, yani şu şeyde bile yemek hazırlamaya bile üşeniyorum. İşte böyle soğuk moğuk bir şeyler idare ediyoruz.
Sen bir Romanya pasaportunu aldıktan sonra bir video yaparız.
Ha, onu yaparız.
O Temmuz sonu olur ama Temmuz sonuna kadar belki bir iki tane daha yaparız.
Ee, evet, orada son onu çünkü bayağı takip eden var. Oradaki son gelişmeler ne oldu, nasıl oldu? Ben şimdi şey için gidiyorum. Pasaport başvurusu yapmak için gidiyorum İstanbul'a.
Ve benim için de biliyor musunuz?
Aa evet.
Ve de benim gibi yaşlılar için A bir seviyesi bile istemiyorlar Romence.
<laughs> O şey on sekiz e, Haziran'da yeni bir kanun çıkmış. E, on yıllık evli olan eşlere de e, vatandaşlık verilecek diye. Şimdi bakalım ben gittiğimde onu da bir sorayım.
Ama altmış beş yaş üstü
Eh, altmış beş yaş üstü e, A bir seviyesinde dil de istemiyor bir şey.
onu bile istemiyorlar.
Ben gidince onları bir tam soruşturayım bakayım.
Sonuçta da var. Biz de yani seyahatlerde randevu almak için deprelenmeyelim Schengen için.
Evet evet şey.
Evet, Allah'a ısmarladık ya.
Evet. Hoşça kalın. Biz buradan <laughs> devam edelim yavaş yavaş.
Biz devam ediyoruz.
<laughs>
Allah'a ısmarladık.